Venezuela ormanlarında yaşayan Patu isimli bu kuş bir başka kamuflaj ustasıdır. Kuşun tüyleri ve üstüne konduğu ağacın kabuğu birbirine olağanüstü derecede benzer yaratılmıştır. Şimdi dikkat edelim. Ekranda ağaç kabuğunu ve kuşun tüylerini birlikte görüyorsunuz. Ağaç sol tarafta, kuş sağ tarafta. Kusursuz bir benzerlik. Kuşu ele verebilecek tek ipucu gagası ve gözleridir. Ancak kuş üzerindeki deseni kullanmayı çok iyi bilir ve bir tehlike anında rol yapmaya başlar. Gözlerini ve gagasını kapatarak gerilir. Artık bir dal parçasından farkı yoktur. Burada olağanüstü bir tasarım daha vardır. Kuş gözlerini kapadığında da göz kapaklarının üzerindeki özel aralıktan etrafını görmeye devam eder. Tehlike uzaklaştığında ise rahatlar ve rol yapmayı bırakır. Peki bu kuş böyle bir rol yapmayı kimden öğrenmiştir? Burada yine karşımıza çıkan gerçek, her şeyi kusursuzca ve örneksiz yaratan Allah'ın sanatıdır. Allah'ın canlılara verdiği kamuflaj teknikleri sınırsızdır. Bazı canlılar da çevrelerindeki çeşitli cisimleri kullanarak kendilerini gizlerler. Örneğin bu küçük balık boş bir istiridye kabuğunun içindeki kumları boşaltarak kendine güvenli bir mekan oluşturmaya çalışıyor. Bu ahtapotsa çok akılcı bir kamuflaj yöntemi izliyor. Önce etraftan midye toplayıp bir yere biriktiriyor. Sonra bu midye kabuklarının arkasına gizleniyor. Kabukların arasında yiyecek aramaya gelecek bir av bekliyor.
Birazdan bu yengecin çok şaşırtıcı bir hareketine tanık olacağız. Yengeç, deniz tabanında seçtiği bir bitkinin püsküllerini özenle kesiyor. Peki bu püskülleri ne yapacak? Cevap çok şaşırtıcıdır. Kendini gizleyecek. Yengeç kestiği püskülleri üzerine yerleştirir ve kendisine yosundan bir elbise hazırlar. Böylece harika bir kamuflaja sahip olur. Bir diğer yengeç özenle kestiği bu dalları kabuğunun tepesine yerleştirir. Böylece bitkilerin arasına rahatça saklanabilir. Bir diğer ilginç gerçek, yengecin bu dalları üzerine tutturabilmek için özel bir yapışkan sıvı salgılamasıdır. Yani hayvanın vücudundaki sistemler ve sahip olduğu davranışlar uyumlu olarak yaratılmıştır. Bu gördüğünüz yengeçse bir sünger kesiyor. Size imkansız gelebilir ama bu süngerden kendisine bir elbise dikecek. Ve hazırladığı elbisenin içine giriyor. Bu noktada bir an durup düşünmemiz gerekir. Yengeç kendisini hiçbir zaman aynada görmemiştir. Düşünme ve plan yapma gibi yeteneklerden de yoksundur. Öyleyse yengeç kamuflaj yapması gerektiğini nereden bilmektedir? Yengeç kamuflaj yapan askerlerin taktiğinin tıpatıp aynını kullanmaktadır. Üzerine dallar ve yapraklar yapıştırmaktadır. Yengeç bu yöntemle kamuflaj yapmayı nereden öğrenmiştir? Açıktır ki bu yaptığı iş canlıya ilham edilmiştir. Şüphesiz yengeci bu akılcı yöntemle kendini koruyacak şekilde yaratan güç, bütün canlıları yoktan var etmiş olan Yüce Allah'tır. Kendine kıyafet yaparak gizlenen başka canlılar da vardır. İşin ilginç yanı bunların arasında bazı larvaların, yani yumurtalarından yeni çıkan yavru böceklerin de yer almasıdır.
İşte izlediğiniz bu yürüyen mozaik aslında küçük bir larvadan başka bir şey değildir. Üzerine titizlikle yerleştirdiği küçük taş parçalarından oluşan kostümüyle kendisine mükemmel bir kamuflaj sağlamaktadır. Larvaların kıyafetleri tek tipte değildir. Küçük düzgün odun parçalarından kıyafetleri olduğu gibi yapraklardan kendileri için yaptıkları daha geniş kıyafetleri de vardır. Bu canlılar yumurtadan yeni çıkmış, dış dünya hakkında hiçbir şey bilmeyen, hiçbir akla ve bilince sahip olmayan birer küçük tırtıldır. O halde hem de sırtlarına büyük ağırlıklar yükleyerek neden böyle bir şey yapmaktadırlar? Darwin'in evrim teorisini savunanlar bu soru karşısında çaresizdir. Bunlardan biri Alman biyolog Hoimar von Ditfurth, Dinozorların Sessiz Gecesi adıyla Türkçe'ye çevrilen kitabında bir tırtılın gösterdiği akılcı davranış karşısında şu yorumları yapar. İnsanı şaşkınlığa düşüren bu zekice buluşun asıl sahibi kimdir? Bu son derece özgün buluş kimin eseridir de tırtıl bunu doğumuyla birlikte ondan devralmıştır? Bütün bunların ancak oldukça akıllı bir insanın hayatta kalabilmek için başvurabileceği yollar olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Oysa tırtılın ne belli bir amacı tasarlayabilmesi ne de bu doğrultuda akıl yürütebilmesi söz konusu olabilir. Evrimcilerin de kabul ettiği gibi canlılardaki kamuflaj davranışı akılla düzenlenmiş bir yöntemdir. Bu aklın sahibi ise kamuflajı sergileyen canlılar değil, onlara hakim olan bir başka güçtür. İşte evrimcilerin itiraf etmek istemedikleri gerçek buradadır. Canlıların tüm bu harika özellikleri Allah tarafından yaratılmıştır ve onun sonsuz akıl ve bilgisinin birer kanıtıdır.